Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, neredeyiz? Logaritmada test 5'teyiz. İsterseniz dersimize başlayalım. Olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır demiş. Şimdi bakalım. Şu 5 ile şu 5 birbirini götürdü. Şu 7 ile şu 7 birbirini götürdü. Ne oldu burası? Logaritma 3 tabanı 9. Yani ne oldu? 2 mi oldu? O zaman B dediğim ifade kaçmış? 2 miymiş? A diyor logaritma 2 tabanında B. O zaman A dediğim ifade buradan 1 geldi. 2 artı 1'den kaç yaptı? 3 mü yaptı? Aradığımız ifade Adana seçeneği, Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Denklemin kökleri A ve B'dir. Buna göre A eksi B farkı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi şöyle. Şimdi logaritma 3 tabanı x'i ben sağ tarafa atıyorum. Logaritma 3 tabanında x kare artı 20 eksi logaritma 3 tabanında x eşittir 2 mi oldu? Buraya da şöyle yazacağım. Logaritma 3 tabanında x kare artı 20 bölü x eşittir 2 derim. 3'ü taban olarak aldığım zaman 3'ün karesinden 9 eşittir x kare artı 20 bölü x mi oldu? Tamam. Sileyim şurayı. 9x eşittir x kare artı 20 ise 9x sağ tarafa atıyorum. X kare eksi 9x artı 20 eşittir 0 oldu. X'e x derim. Eksi 5'e eksi 4 desem sağlıyor mu? Sağlıyor. X buradan bir 5 geldi. X buradan bir 4 geldi. Tamam. Şimdi silelim. Köklerimiz 5'e 4'müş. Hangisi olabilir demiş. 5 eksi 4'ten 1 olur. Yani aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Genliği x milimetre olarak ölçülen bir depremin Richter ölçeğine göre büyüklüğü logaritma olarak veriliyor. Buna göre Richter ölçeğine göre 8 büyüklüğündeki bir depremin genliği kaç milimetredir demiş. Şimdi bakalım. Bunu ben 8'e eşitleyeceğim. Aynen. Şimdi şunu açtığım zaman ne elde ediyorum ben? Logaritma 10 üzeri 7. Hatta bak fark ettiysen logaritma 10 tabanında olduğu için burası direkt 7 olarak çıkar. 7 artı logaritma x eşittir 8 ise bunu karşıya attığım zaman logaritma x buradan 1 mi geldi? O zaman x dediğim ifade 10'dur. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Fonksiyonların grafiklerinden birer kesit sırasıyla F, G, H sırasında aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi şöyle bak. F'te ne var? X kare bir parabol var değil mi? Parabolün baş katsayısı pozitif. Yani kollar yukarı doğru olacak. Bu gitti. Bu gitti. Var mı gidecek? Yok. Bunlar olabilir şu an. Bu bir eksi 2x. Doğru ve negatif olduğu için kollar ne tarafa yatık olacak? Sol tarafa yatık olacak. Bak sağ tarafa yatık gitti. Aynen. Şu an iki şık kaldı. O da ln belirleyecek cevabımızı. Ln x demiş. Şimdi şöyle bak nasıl anlatayım? Ln'in grafiği nasıldı? Böyle bir şeydi değil mi? Böyle eğimli bir şeydi. Yani bu böyle bir şey değildi. Onun için aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Aşağıda bir dükkanın girişine monte edilmiş, kapandığında dükkanın girişini tamamen kaplayan otomatik açılıp kapanabilen kepenk sistemi gösterilmiştir. Kepenk şekilde gösterildiği konumdayken kapalı kısmının yüksekliği CD logaritma 5 tabanı 8 metredir. Tamam. Kepenk otomatik olarak kapanırken kapalı kısmın boyu her saniye logaritma 5 tabanında 2 metre artmaktadır. Dükkanın girişi dikdörtgen biçimdedir ve genişliği logaritma 2 tabanında 125 metredir. Kepenk şekildeki konumdayken çalıştırılan dükkanın girişinin tamamen kapanması 4 saniye sürdüğüne göre. Evet. Tamam. Şimdi oldu zaten soru. Her saniye logaritma 5 tabanı 2 miydi? 4 çarpı logaritma 5 tabanı 2 derim. Şunu yukarı aldığım zaman ne oldu? Logaritma 5 tabanı 16 mı oldu? Logaritma 5 tabanı 16. Yani şurası neymiş? Logaritma evet. Logaritma 5 tabanı 16'ymış. Tamam, kaç yaptı şimdi? Logaritma 5 tabanında 128'den 2 üzeri 7 yaptı. Şunu şöyle yazalım, değil mi? Böyle oldu. Şuranın tamamı biraz daha şey yapayım. Şuranın tamamı 7 çarpı logaritma 5 tabanında 2'ymiş. Okey. AB uzunluğu ne? Bana zaten buranın alanını soruyor. Alanını nasıl bulacağım? AB'miz logaritma 2 tabanında 5'in küpü 3'ü aşağı indirdim. Çarpı diyorum. 7 çarpı logaritma 5 tabanında 2. Logaritma 5 tabanında 2. Şu 5 ile şu 5 gitti. Şu 2 ile şu 2 gitti. 7 kere 3'ten 21 mi yaptı? Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Yerden yükselmeye başlayan bir balonun t saniye sonraki yerden yüksekliği mt cinsinden bağıntısı ile hesaplanmaktadır. Buna göre kaç saniye sonra balonun yerden yüksekliği 37,5 metre olur demiş. Şimdi şöyle yükseklik olduğu için ben direkt bunu eşitleyerek başlayacağım şimdi. 30, şunu şöyle yazayım. Eşittir 50 çarpı 1 eksi 2 üzeri eksi 0,2 çarpı t olarak verdim. Tamam mı? Şimdi 5'e böldüğüm zaman buradan 10 kaldı. 5'e böldüğüm zaman kaç kalıyor burada? 125, 250. 125, 125 yapıyor herhalde ya. Tekrar şurada 5'e böleyim bir. 7 kere 5, 35, 25, 5 kere 5'ten 25. 75 yapıyormuş. Tamam. Şurası da 75 oldu. Şu onu bölüm olarak yolladığım zaman 75 bölü 100 eşittir şu kısım. Şimdi 75 bölü 100 dediğimizde 3 bölü 4 yapıyor zaten. 3 bölü 4 dediğim ifade şuraya eşitmiş. 3 bölü 4 eşittir 1 eksi 2 çarpı değil. Eksi 0,2 çarpı t miymiş? Şimdi şu 1'i bu tarafa bunu bu tarafa atıyorum. 1 eksi 3 bölü 4'ten 1 bölü 4 eşittir. 1 bölü 4 eşittir 2 üzeri. Şimdi 2 bölü 10 1 bölü 5 yani t bölü 5 mi oldu? Eksi t bölü 5 miymiş burası da? Tamam. Şimdi 4'ü ben şöyle yazacağım. 2 üzeri eksi 2 şeklinde yazacağım. 2 üzeri eksi t bölü 5'e mi eşitmiş? Şunlar gitti. Eksi 2 eşittir. Eksi t bölü 5 ise eksiler birbirini götürür. T buradan 10 mu geldi? Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A ve B tam sayılardır. Olduğuna göre B eksi A farkını alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Şimdi şöyle bakalım. Logaritma 25 demiş. Şimdi logaritma 10 1 yapar. Demek ki bu 1'den büyük bir ifade. 1 derim. A, B. Şimdi şöyle. Logaritma 2 tabanında 64 6 yapar. 7 128 yapar. Demek ki 6'dan küçük bir şey bu. Yok. 7'den küçük bir şey pardon. Aynen öyle. En büyük bu 6 olur. Bu da en küçük kaç olur? 2 mi olur? 6 eksi 2'den 4 yapar. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıdaki grafik fx eşittir logaritma 1 bölü 2 tabanında x fonksiyonuna ait olduğuna göre ABCD yamuğun alanı kaç birimdir, kaç birim karedir demiş. Şimdi bakalım. Şimdi 2 yazdığım zaman fonksiyona burası ne geldi? Eksi 2 mi geldi? 16 yazdığım zaman burası ne geldi? Eksi 4 mi geldi? Şimdi uzunluk negatif olamaz. Hatta ben şu yamuğu şuraya çizeyim ya.
Şöyle bir şey olur varsa. Hani tam şey yapmadım ama şurası 2 birim, şurası 4 birim, 16 eksi 4'ten 12 birim. Alt taban artı üst taban bölü 2. 3 çarpı yükseklik. 3 çarpı 12'den 36 yaptı. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A bir rakam olmak üzere bir ifadesi bir rasyonel sayıdır. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Şimdi şunu biraz parçalayalım. Logaritma A tabanında 2 artı logaritma A tabanında A'dan 1 yaptı zaten. Burası 1. Şimdi şu kısma gelelim. Burası 2'nin şeyleri olması lazım. Kuvvetleri şeklinde. 2 olabilir. 4 olabilir. 8 olabilir. Başka bir şey olmaz zaten. 6, 14 mü yapıyor? Aradığımız ifade Deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. İşleminin sonucu kaçtır demiş. Evet, trigonometri hatırlıyorsunuzdur zaten ne yapacağımızı burada. Önce logaritmadan. Logaritma 8 tabanında yukarıyı çarpacağım. Sin 15 çarpı kosinüs 15. Her tarafı 2 ile çarpıp 2'ye böldüğüm zaman yukarısı ne oldu? Sin 30. Sin 30 ne? 1 bölü 2. 1 bölü 2 2'ye böldüğüm zaman ne yapar? 1 bölü 4 yapar. Üst taraf neymiş? 1 bölü 4 mü? Şimdi bunu birazcık oynayalım. Logaritma 2 tabanında 3 şeklinde yazdım. Burayı da 2 üzeri eksi 2 şeklinde yazdım. Ne geldi? Eksi 2 bölü 3 mü geldi? Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Yukarıdaki verilenlere göre A, B ve C'nin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. En küçük C olduğu çok bariz belli. Çünkü niye? Hani kolun gidişatından belli. Bak ne tarafa gitmiş? Bunlar ne tarafa gitmiş? Aşağı doğru gitmiş zaten bu. En küçük C. Şimdi en büyük ne? B. Hani daha çok eğik. Daha eğik olan daha büyük oluyor. Ortada A kaldı. B, A, C olacak. Var mı? Var. Aradığımız ifade Deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.